Kenarortayın birinci testiyle birlikteyiz. ABC bir üçgen, G ağırlık merkezi, AD 15. Hemen parçalıyorum. Neydi? 1'e 2 oran vardı. O zaman 3'e böldüm. Buraya 5 dedim. Burası da 10 olarak kalmış oldu. BE 21. Tamam. Onu da 3'e böldüm. O zaman burası 7 oldu. Kalan da buradadır dedim. 3'te 1'ler aşağıda, yani kenarda. 3'te 2'ler de köşeden uzaklık. AG artı GE'yi istiyorum. AG'yi buldum, GE'yi buldum. Toplamayı biliyorum. Topladım, gittim. Yandaki soruya baktım. Ağırlık merkezi olarak verilmiş G. Bizden ne isteniyor? AG isteniyor. 12 verilmiş, 9 verilmiş. Şimdi ağırlık merkezinden geçtiğine göre kenar ortaydır dedim. O zaman bu 9'dur. Bir dik üçgen 9 var, 12 var. O zaman 9, 12, 15 üçgeni. Yani şu uzunluğum 15. Ben bunu 3'e bölersem alt parçayı bulurum. Kalan da üst parçayı verir derim. O yüzden 10 birim bu arkadaşın üst tarafıdır. Yani yanıt 10'dur. Geldim ikinci soruya. İlk sorular çok tırt sorular gibi görünüyor ama kavramamızı sağlayacak. BE 45 birim. 3'e böl 45'i 15. O zaman kaldı geriye 30. AC 34 birim. AC 34 şuradaki 34'müş. Bu bir kenar ortay olduğuna göre G ağırlık merkezi çünkü. O zaman buraya 17 kaldı. Buraya 17 kaldı. 15 17'li üçgenim 8 15 17. Yani bu 8'dir. Köşeden 2 birim 8'e karşılık geldiyse x onun yarısıdır. Yani 4 birim olmak durumundadır. Geçtim sağına. ABC'nin ağırlık merkezi G. O zaman şunlar birbirine eşit arkadaş. BK ile KG birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitmiş. Şimdi dikkat edin. Bunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit. O zaman şu bir kenar ortay oldu. AK bir kenar ortay oldu. Hangi üçgende? ABG üçgeninde. GD de bir kenar ortay. Bundan dolayı şuradaki E noktası, bu E noktası ABG üçgeninin ağırlık merkezi olur. E noktası ABG'nin ağırlık merkezi olur. Sonra ne vermiş bana? DE'yi vermiş. DE uzunluğu 5 olduğuna göre hemen 2 ile çarptım. EG uzunluğunu buldum 10 olarak. Soru ne istiyor? DC. Yani şurayı da bulmam lazım. Şimdi bu da ABC üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre şurası K ise burası 2K olmalıydı dedim. O yüzden K'ya karşılık 15 var. 2 ile çarptım, 30'u yakaladım. Hepsini topladım. Oldu 45.
Beşinci soru AE diktir BD gösterilmiş. Diğer taraftan G CDE'nin ağırlık merkezi. Bakıyorum bu bu üçgenin, diğeri de bu üçgenin ağırlık merkezi. Doğrusallıklar verilmiş. 90 dereceler verilmiş. AB artı DE. Şimdi AB uzunluğumla DE uzunluğumun toplamı 60. Okey. Şimdi bunu uzatırsam, ben bunu uzatırsam ağırlık merkezi olduğuna göre iki eşit parçaya bölmesi lazım. Muhteşem üçlü çıktı karşıma. O zaman bu da onlara eşit. Yani buraya A dersem burası A kadar, bunun tamamı da A kadar olacak. Hatta biz bunu 3'e bölmek zorunda olacağımız için 3A diyelim. Burası 3A olsun. Bunun tamamı 3A olsun. Alttaki parça 3'te 1'i A, üstteki parça 3'te 2'si, yani burası 2A kadar olmak durumundadır. Şimdi bunu uzatırsam eğer, bunu uzattığımda bunun tamamı 6B kadar olsun. O zaman bu parçam 3B kadar oldu. Buradaki parçam 3B kadar oldu. Yine muhteşem üçlü var. Dikkat edin. Yani bunun tamamı 3B kadar olmak durumundadır. 3'e böl, B kadar buraya kaldı. 2B kadar da buraya kaldı. Bana ne vermiş soru? AB ile DE'yi. Yani 6 parantezinde A artı B'yi biliyorum ben. 6'ya bölersem A artı B'yi bulmuş oldum. A artı B değeri 10. Peki ben ne istiyorum? NG'yi. Yani istediğim şey 2A ile 2B'nin toplamı. O zaman burayı 2 ile çarparsam sonucu bulurum dedim. Yani yanıtım A seçeneğidir. Hemen yanındaki soru. AE ile EC birbirine eşit. Okey, bunlar birbirine eşit. 21, 5, 12, 90 ve x verilmiş. Okey, x'i istiyorum. Şimdi ben şöyle bir dik indirirsem, böyle bir dik indirirsem, bu 90, bu da 90 olduğuna göre bunlar birbirine paralel. Bu nokta orta nokta olduğuna göre şurası artık orta taban oldu. Orta taban oldu. Yani bu arkadaşımızın yarısı oldu. O yüzden buraya 6 dedim. Eğer bunlar birbirine eşitse paralellikten dolayı şu parçayla da bu parçanın birbirine eşit olması lazım. Bunun tamamı kaç? Tamamı 26. Böldüm 2'ye, buraya 13 kaldı. 21 vermiş, 13'ü gitti. O zaman buna 8 kaldı. 6, 8, 10 üçgeninden de x'i yakalamış olduk.
Sol alttaki soruya yani 6'ya baktım. Orta nokta verilmiş. Burada da orta nokta verilmiş. AB uzunluğu 26 deniyor. AB uzunluğu şu arkadaşın tamamı 26 olarak gösterilmiş. DE uzunluğu 5 birim verilmiş soruda. AE ile EC'nin, BF ile FC'nin eşitlikleri zaten gösterilmiş. Diklik verilmiş, buna göre x kaçtır? Şimdi orta noktalar verildiyse ben bunları kullanayım bir şekilde diyorum. O yüzden geliyorum şu arkadaşlarımı birleştiriyorum. Bunları birleştirdiğimde bu orta nokta, bu da orta nokta olduğuna göre bunun orta taban olması lazım. Aynı zamanda da paralel olması lazım. Hem paralel hem orta taban. Orta taban olduğuna göre şunun yarısı olması lazım. Yani bunun 13 olması gerekiyor. 13 5 ise x'e kaldı 12. Özel üçgenlerinden geliyor. O yüzden hiç hesaplama yapmadan direkt yanıtları vermiş oluyorum. G noktası ABC'nin ağırlık merkezi. Tamam. Burası ikizkenar. Şimdi burada dikkat etmeniz lazım. Eğer bu arkadaşım geldi ve ikizkenar yaptıysa o zaman benim asıl üçgenim de ikizkenardır. Yani burası da ikizkenar olmak zorundadır. Bunlar birbirine eşit olmak zorundadır. Aynı zamanda ben bunu devam ettirirsem, kenarortay devam ederse ikizkenar olduğundan dolayı dik olarak gelmek zorundadır. Bu durumda iki eşit parçaya da ayırmak zorunda olduğu için 3, 3 kaldı. Pisagor yaptım. Şuraya A dedim. Pisagor yaptım. A'nın karesi artı 3'ün karesi eşittir 4'ün karesi. Yani 16, 9 çıkardım. A'nın karesi eşittir 7. Buradan A'yı bulmuş oldum. Kök 7 olarak. A'yı bulduysam X'i de buldum. Çünkü bu uzunluk A kadarsa bu onun iki katı. Yani X dediğimiz 2A kadar olmalı. O zaman da sonucumun 2 kök 7 olması gerekir. 9'a geldik. Bu güzel bir soru işte. Diğerleri artık çok kavramaydı. Bu soru güzel bir soru. ABC üçgeninde verilmiş. BD ile DC eşit veriliyor. Şu arkadaşlar birbirine eşit veriliyor. Aynı zamanda o da AK'ya eşit. O da şuraya eşit olarak verilmiş. 60 ve 90 dereceler var. 4 kök 5 var. AC kaç birimdir? Yani şu uzunluk benden istenilen uzunluk. Şimdi 60-90 olduğuna göre burası 30 derece olmayacak mı dedim. Evet öyle. Şuradaki uzunluğa 2A dersek eşitlikten dolayı burası 2A, aynı zamanda burası da 2A kadar olmuş oldu.
30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı olduğuna göre şurası A gelmek durumundadır. Bakın şimdi 1'e 2 oran var. Burada 1'e 2 oran varsa, bu da kenar ortaysa, yani kenar ortayı 1'e 2 oranda deldiysem, o zaman buradaki K noktası denilen şey aslında ağırlık merkezidir. Yani G'dir. O yüzden bunu uzatırsanız, BK'yı uzatırsanız şu şekilde onun da bir kenar ortayı olması lazım. Yani şu uzunlukla bu uzunluğun birbirine eşit olması lazım. Madem ki öyle, burası ağırlık merkezi, o zaman köşeden 2 birim 4 kök 5'e geldi. Yani 2K dediğim uzunluk 4 kök 5. O zaman burası da K kadar. Bundan dolayı K dediğim ifadenin 2 kök 5 olması lazım. Diğer yandan burası 90 ise burası da 90 çünkü orası bir doğru. Şimdi artık muhteşem üçlü geldi mi karşıma? Bence geldi. Bakın diklik var, kenar ortay var. O yüzden bu da 3 diktir. Yani burası K'dır, burası da K'dır. K'yı bulmamıza gerek yok çünkü 2K'yı istiyor. Bulmuştuk ama 2K dediğimiz ifadede 4 kök 5 olarak karşımıza çıkmış oldu. Biraz daha şık bir soru diğerlerine göre. Geldim 11'e. 5 birim, 5 birim, 6 birim, 6 birim, 90 derece. Şekilde her şey verilmiş. Gözcüyle de tarayın, soruyu hızlı çözmek için bunu yapmak lazım. EF kaçtır? Yani benden istenilen şuradaki uzunluk. Şimdi bu ifadeyi ben eğer şöyle birleştirirsem bir tane üçgene döndürmüş oldum. Bunu niye yaptım? Bunu şundan dolayı yaptım. Ya bu bir üçgen, bu bir kenar ortay, bu da bir kenar ortay. O zaman buradaki F noktası aslında ağırlık merkezidir. Yani bizim G ile gösterdiğimiz noktadır. Bunu söylememiş, sizin bulmanızı istemiş. Onu bulunca da soru bitiyor. Nasıl bitiyor? Ağırlık merkezi köşedeki kenardan 1. Yani şurası x kadar, burası 2x kadar olmalı. Tanıdık bir üçgen mi bu? 5, 12, 13 üçgeni. Aynen öyle. O zaman 3x eşittir 13 olmak durumundadır. Yani x eşittir böldüm 3'e 13 bölü 3 gelmiş olur. Ne istiyorum ben? Artık 2x'i istiyorum ben. 2 ile çarparsam 2x dediğim ifade 26 bölü 3 olarak elde edilmiş olur. Evet, 10. soruya geldik. ABC üçgeninde AH diktir BC gösterilmiş. AB 5, BC 6, AC 7 gösterilmiş. BD ile DC eşit. Öyle görünmese de eşit. O zaman şurası orta nokta.
6'yı böldüm 2'ye, burası 3. Şunun tamamının da 3 olması lazım dedim. X'i burada, buraya 3 eksi x kalmış oldu. Şuraya a diyelim. AH uzunluğuna a diyelim. Şimdi burada yapabileceğiniz tek bir şey var. O da Pisagor. Yapıyorum Pisagor'u. Buradan Pisagor yaparsam 3 eksi x'in karesi 3 eksi x'in karesi artı a'nın karesi eşittir 25. Sağ taraftan şuradan Pisagor yaparsam x artı 3 var. Dikkat edin. X artı 3'ün parantez karesi yine artı a'nın karesi eşittir 49 gelmiş oldu. Amacım x'i bulmak. O yüzden a'ları götürüyorum. Taraf tarafa çıkardım. Ne kaldı? X artı 3'ün karesi. Açtık onu. X kare artı 6x artı 9 geldi. Eksi 3 eksi x'in karesi. Yani x'in karesi eksi 6x artı 9 da oradan geldi. A kareler birbirini götürmüş oldu. Eşitliğin sağ tarafından da çıkartınca 24 geldi. Şimdi parantezleri açarsanız x karelerin ve 9'ların gittiğini görürsünüz. Demek ki 12x eşittir 24'müş. Buradan da x eşittir 2 sonucu elde edilmiş olur. 12. soruya geldik. Kavrama sorularının sonuncusu bu. BA diktir AC gösterilmiş. G ağırlık merkezidir. Okey, sen ağırlık merkezisin. BE 2 kök 7. Tamamı 2 kök 7. DC de 2 kök 13. Şurası da 2 kök 13. Buna göre BC kaçtır? Şuradaki arkadaşımız kaçtır? Şimdi eskiden buna kural verilirdi. Artık kural yok. Kural vermek yok. Ama sorulabilecek bir sorudur. Burası A'dır, burası A'dır. Burası B'dir, burası B'dir. O zaman Pisagor'u yapıştıralım. A'nın karesi artı, nereden yapıştırıyorum? Şuradan yapıştırıyorum önce. 4 tane B'nin karesi. 4 tane B'nin karesi eşittir BE'nin karesi. Yani şunun karesi. Oradan geldi 28. Sonra da şuradan Pisagor'u yapıştırıyorum. Oradan Pisagor'u yapıştırırsam bu sefer 4 tane A'nın karesi artı B'nin karesi geldi. Peki o kaç? O da bunun karesi. Yani 52. Bu arkadaşları taraf tarafa toplarsam 5 parantezinde A'nın karesi artı B'nin karesini elde etmiş olurum. Topladım 80. Böldüm 5'e. A kare artı B kareyi bulmuş oldum. A kare artı B kare eşittir 16. Ben ne istiyorum? BC. BC dediğim için bir daha Pisagor uyguladım. Şuraya C deyip C'nin karesi eşittir 2b yani 4b kare artı 2a. Oradan da 4a kare gelmiş oldu. Şu ifadeyi 4 ile çarparsam c'nin karesi eşittir 4 çarpı 16'dan 64 gelmiş oldu. Demek ki c uzunluğu 8'miş. Formüle de gerek yokmuş. O zaman böyle de bir soru sorulabilir demektir. Evet gençler, kavrama soruları böyleydi. Daha zor sorular da gelecek. Açıortay ve kenarortayı birlikte ve biraz daha zor sorular, yeni nesil sorular olarak soracağım. Oraya kadar iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.